Selamünaleyküm kardeşler. Tecvid derslerine devam ediyoruz. Bakara suresinde dördüncü sayfadayız. Yine kelime kelime e, tecvid kurallarını ben size söyleyeceğim. Daha sonra da toplu bir okuyuş yapacağız ve her e, ayeti okuduktan sonra da toplu olarak ayetleri okuyacağız yine. Rabbi yessir ve le tuassir Rabbi tembil hayır diyerek başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirillezine. Burası normal. Zine zi peltek uzattık. Ve beşşirillezine amenü. E'yi ve nü'yü uzattık. E'de çeker var. Nü'de de harfi met var. Vav. Ve beşşirillezine amenü ve amilus salihati. A yumuşak boğazdan amilus sa. Sa'ya geçtik. Kalın olarak geçtik. Yine sa'yı uzattık. Ha'yı uzattık. T normal. Ve amilus salihati. Ve amilus salihati. Enne lehum cennetin. Neyi uzattık? Cennetin. Yine tenvinden sonra T gelmiş. İhva yapalım. Cennetin tecri. Tini tuttuk. Cennetin tecri değil. Cennetin tecri. C'yi de kalkale yaptık. Tecri. R'yi uzattık. Enne lehum cennetin tecri. Min tahtihel değil. Min nun sakinden sonra T ihva harfi gelmiş. İhva yapıyoruz. Nunu tutacağız. H'yi de bir elif miktarı uzatacağız harfi metten dolayı. Min tahtihel min tahtihel enhar. Enher'de nun sakinden sonra H gelmiş. İzhar ayırıyoruz. Enher değil enher. H'yi uzattık ve R'de T durağı olduğu için cezimliymiş gibi durduk. Min tahtihel enhar. En baştan alalım. Ve beşşirillezine amenu ve amilus salihati enne lehum cennetin tecri min tahtihel enhar. Kullama m'yi uzattık. Kullama ruziku ku'yu uzattık. Ruziku minha h'yi uzattık. Külleme ruziku minha min semerati. Burada ihva yapıyoruz. Min semeratin. Hiçbirini uzatmıyoruz. Semeratin. Tinden sonra R gelmiş. Tir diyeceğiz o zaman. Semeratir rizqa. Semeratir rizqa. Yine tenvinden sonra gaf gelmiş. İhva yapıyoruz. Rizqa Kalu rizqan kalu. Şuradan alalım. Minha min semeratir rizqan kalu. Lü'yü uzattık. Heze ikisini de uzattık. Hezellezi buraya bağladığımız için z'yi uzatmamızın anlamı yok tabii ki. Hezellezi z'de çeker var. Ruzikne kalkale yaptık. N'yi uzattık. Ruzikne Kalu hâzellezî ruziknâ min qablu min qablu ve ütübü ve ütübihi müteşâbihe. Şuradan alalım. Kullama ruziqu minha min semeratir rizqan qalu hâzellezî ruziqna min qablu ve utu bihi müteşâbihe diye durduk. Müteşebihen normalde T durağında burada durduğumuz zaman müteşebihe sanki sadece üstün varmış, tenvin yokmuş gibi dururuz her zaman. وَلَهُمْ ف۪يهَا fi uzattık. Hey dört elif çektik. فِيهَا اَزْوَاجٌ V'yi uzattık sadece. Ezvecün mutahheratun değil. Ezvecümmü cümmü mime bağladık. Fiha ezvecün mutahheratun. Tünden sonra vav gelmiş. O zaman tü diyeceğiz. Mutahheratü. Ezvecün mutahheratun ve hum fiha halidun. Ve hum fiha halidun. Şuradan tekrar alalım. Ve lehum fiha ezvacun mutahheratun ve hum fiha halidun. İnnallâhe İnnallâhe la L'yi uzattık. La yestahyi la yestahyi ha yumuşak boğazdan yestahyi y'yi çektik. İnnallâhe la yestahyi en yedribe değil, ey yedribe y'ye bağladık. Ey yedribe datta kalkale var. Yed çırptık. Ey yedribe la yestahyi ey yedribe meselen meselen değil meselem meselem me meselem me s peltek meselem me be'udaten Tenvinden sonra ne gelmiş? F gelmiş. İhva yapacağız. O zaman şurayı tutacağız. Be'udaten fema fevkaha. Be'udaten fema fevkaha. Burada yine H diye durduk. Harfi met çeker olduğu için sanki tenvinmiş gibi düşüneceğiz. H diye üstün varmış gibi duracağız. Şuradan alalım. yirmi beşten. İnna Allah la yestahi en yedribe meselen ma be'udeten fema fevkaha. Felem feemmellezine feemmellezine amenu feya'lemune feya'lemune ennehu'l hakku feya'lemune ennehu'l hakku mir rabbihim. Mirra'ya bağladık. Mir rabbihim. Ve emmellezine keferu ve emmellezine keferu feyekulune Ku'yu uzattık, lu'yu uzattık. Feyekulune mâzâ eradallah mâzâ eradallahu bihâzâ mesele bihâzâ mesele. Şuradan alalım. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Durduk. وَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا Mesela yudillu d d kalın. Yudillu biraz kalına vurduracağız. Yudillu bihi hi'yi uzattık. Yudillu bihi kefiran peltek. Kefiran fi'yi uzattık, ran dedik. Bihi kefirav V'yi vurdurduk. Yudillu bihi kefiran ve yehdi. Yudillu bihi kefiran ve yehdi bihi kefira ve yehdi bihi kefira dedik, durduk. Ve ma yudillu bihi illel fasiqin.
Yudillu bihi kesiran ve yehdi bihi kesira ve ma yudillu bihi illel fasiqin. Ellezine yenqudune ellezine yenqudune ahdallahi ahdallahi min ba'di değil, min ba'di, mimle birleştirdik. Min ba'di ahdallahi min ba'di misaqih min ba'di misaqih ve yaqta'una ma emarallahu bihi en yusale ve yaqta'una ma emarallahu bihi en yusale ve yufsidune fil ard ve yufsidune fil ard. Şuradan alalım. اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ. Fil ardı t durağında durduğumuz zaman ard sanki burada cezim varmış gibi duracağız. Ulaike humul khasirun. Humul khasirun. Keyfe tekfurune keyfe tekfurune billahi billahi ve kuntum billahi ve kuntum emvaten fe ahyâkum ve kuntum emvaten fe ahyâkum thumme yumitukum thumme yumitukum peltek, thümmelere peltek. Thumme yuhyikum thumme yuhyikum thumme ileyhi turcaun thumme ileyhi turcaun. Şuradan alalım. Keyfe tekfurune billahi ve kuntum emvaten fe ahyâkum thumme yumitukum thumme yuhyikum thumme ileyhi turcaun.
Huvellezî halaka lekum Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an mâ fil ardı cemî'an thumme istevâ thumme istevâ ile's-semâi ile's-semâi fesevvâhunne seb'a semâvât fesevvâhunne seb'a semâvât. Şuradan alalım. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an thumme istevâ ile's-semâi fesevvâhunne seb'a semâvât ve huve bikulli şeyin alim ve huve bikulli şeyin alim. Şimdi en baştan sona kadar bir okuyuş yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihâti enne lehum cennetin tecrî min tahtihel enhâr. Kullama ruziqû minhâ min semeratin rizqan قالوا هذا الذي رزقنا من قبل رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما emerallahu bihi en yusale ve yufsidune fil ard. Ulaike humul khasirun. Keyfe tekfurune billahi ve kuntum emvaten fe ahyâkum ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. هُوَ الَّذ۪ي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Sadakallahul azim. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Mesela burada diyelim başladınız bu duraktan şu durağa kadar tek nefeste okumamız gerekiyor ya. Bura biraz uzun bir ayet. Diyelim şurada nefesiniz yetmedi. Burada nasıl durdum? Ruzikne min qablu diyecektim ya. Ruzikne min qabl. Sanki burada durak varmış gibi qabl diye durduk. Da B'yi biraz e, sükun yapacağız. B'yi de biraz durup L'ye bağlayacağız. Min qabl diye. Sonra tekrar nefes aldık. Bir iki ayet, bir iki kelime geriden başlamamız gerekiyor. Burada durak olmadığı için. Ruzikne min qablu ve utu diye ikinci seferinde böyle geçmemiz gerekiyor. Evet, bir diğer e, dersimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar.